First coronavirus death.
There's no vaccine. Humans don't have immunity.
T R T World Forum geri dönüyor.
It comes from China.
Alanında uzman isimler, politikacılar, akademisyenler ve fikir liderleri T R T World Forum'da buluşuyor. Pandemi sonrası dünyada uluslararası düzen ve değişen dinamikler. Pandemi döneminde eğitim ve sağlık sektörü hangi zorluklarla karşı karşıya? Pandeminin uluslararası işbirliğine etkileri neler? Uluslararası medya toplumun virüs algısını nasıl etkiliyor? Bu sorular ve daha fazlası iki gün boyunca T R T World Forum'da ele alınacak. bir iki Aralık tarihinde T R T World Forum'a katılmak için hemen kayıt olun.